Merhabalar. Yolda geçerken bir baktım yine bir mağaza. Normal mağaza zannettim ama burası da ikinci el mağazasıymış. O kadar çok rağbet görüyor ki burada ikinci eller. Burası tamam Türkiye'deki gibi, bizim bit pazarındaki gibi ama iç tarafa geçtikçe yok yok. Yok yok yani. İkinci el.
Gun jezelf het voordeel van een Alpine tijdens de lekkere lenteweken. Profiteer tot en met 4 juni van superzacht voordeel op al onze bedden en op maat gemaakte matrassen.
Yani ikinci elde ampul.
En over de prijs hoef je nu ook niet wakker te liggen. Nog een voordeel. Kom langs in een van onze winkels of ga naar alpine.nl.
Burada oyuncaklar. Burada puzzle'lar.
Alpine, met liefde.
Kıyafetleri de anlıyorum. Ama insanlar bir tane fincanı kırılmış, dördünü getirmiş bırakmış. Ve geçen gün yine gelmiştik böyle. Burada bir fincan takımı beğenmiştim.
Chłop cieszył tym handlukiem, co dałam. Mówi, tak, to jest tak.
Dörtlü.
No się tak cieszy jak ja, ale to tak jak w życiu nie mamy dużo, nie mieliśmy dużo rzeczy.
Dedim ki yani uygun dört tane olsun sorun değil dedim. Yani bu büyüklükte fincan bulamamıştım İskenderun'da dedim.
No to robimy, co robimy, nie?
Günler de al anne dedi. Yok sonra gelir alırım dedim. Almak için gelmedim ama yok. O da bana öyle demişti. Anne anında gider.
Przejdę.
Yani buradaki her ürün ikinci el.
Sorry mevrouw. Ja, dankjewel.
Pardon, pardon. Örgü şişlerine kadar var.
Gdzie ta Samanta jest?
Dün de Nijmegen'de gördüm. Kilo olarak yazıyordu. Ben de kilolular için mi dedim. Anlamayınca uyduruyorum kafamdan. Sonra içeri girince baktım. Kiloyla satılıyormuş. İstediğin ürünü alıyorsun. Türkiye'de de vardı o uygulama, görmüştüm televizyonda. Evet, gelinlik bile var. Evet, kask. Pardon. Bugün şu saatlerden iki taneydi. Çocukluğumu hatırlamıştım görünce. Bir tanesi gitmiş.
Tabii fiyatlar bana göre yine cazip değil. Çünkü burada 2,5-3 euro yazıyor küçücük bir şey. Bizim oraya göre 50, 60, 70. Sonuçta buradan yük etmek yerine ve de ikinci el almak yerine oradan almayı tercih ederim. Ama çok orijinal bir şey bulsam belki düşünürüm.
Oh, hij? Kijk eens.
İstediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar söyleyin. Size fiyatlarını da söyleyeyim. İstediğiniz şeyleri alabilirim buradan. Sizin için getiririm. Çünkü buradan çok şey alıp gelecek şey yok yani. Buradan götürebileceğim bir şey. Her şey Türkiye'de de var. Tabii buranın parasına vurduğum zaman Türkiye'de daha çok yüksek meblağ tutuyor.
Hallo, heeft u een stukje papier en een pen?
Hoi.
Ja, die reken ik zo af.
Ik was even... Wat was nou de Alpine? 1,50 of een euro? Moet ik weer kijken, wa? Ja.